Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir oyun varmış. Osimhen'le kafa topu sektirmeye çalışacakmışız. Rekor 15 kafa topuymuş. Bakalım Baba Pro kaç kafa topu sektirecek. Baba Pro rekoru kırar, Baba Pro hakkını verir. Merak etmeyin, başlayalım. Gel bakalım Osimhen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, sabaha kadar devam, 25. Böyle burada sabaha kadar sektiririm ben arkadaşlar. Taktiği buldum. 38 nasıl sayıyor bakın. Oo, Baba Pro rekoru kırıyor. 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Yes, size ne dedik? Rekor 15'ti ama baba bakın daha sayıyor. 70'e geldi. Yes. 78, 79, 80, 83. Baba Pro taktiği buldu. 100'de bırakacağım. 100 yapabilen varsa gelsin bakalım. Hatta 115. Hadi size kıyak geçeyim, erkenden bırakayım.